Selam. Bugün sıkma tarhana çorbası yapıyoruz. Bunlar anacığımın ellerinden yazın hazırlanmış güzel sıkma tarhanalarımız. Süzme yoğurt ve yarma ile yapılıyor. Bir gece önceden ıslattım ve sabah suyunu süzüp böyle elimle ufalıyorum. Ardından içerisine göz kararı nohutumu ekliyorum. Nohutum önceden haşlanmış ve su ekleyip üzerine 2 su bardağı da yoğurdumu ekliyorum. Şöyle karıştır karıştır karıştırıyorum. Ocağımı açıyorum ve çorbam kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum. Kaynadıktan sonra tuzumu atıyorum ve yağımı yakmaya geçiyor sıra. Tereyağımı alıyorum. Güzelce kızdırıyorum. Oh, çorbam da mis gibi olmuş vallahi. Şöyle nanemi ve toz biberimi kızdırıyorum yağımda, güzelce çorbama gezdiriyorum ya da tencerenizin içerisine de aktarabilirsiniz. Mükemmel oldu. Yapanlara, yapacak olanlara afiyet olsun. Mutfağım çok güzel kokular sardı.